Merhaba sevgili arkadaşlar. Görmüş olduğunuz klozetteki taharet fıskiyesini değiştireceğiz arkadaşlar. Taharet fıskiyesi iki tip aldım. Birisi şu şekilde plastik kaplamasız, diğeri de nikelajlı bu şekilde bağlantıları metal olan sevgili arkadaşlar. Şimdi mevcuttaki klozette ne gibi bir sıkıntı var sevgili arkadaşlar? Bu görmüş olduğunuz gibi bu arka kısımdaki fıskiyenin şu uç, uç kısmı, kısmı kırılmış sevgili arkadaşlar temizlik esnasında. Yani tuvalet temizliği esnasında kırılmış. Şimdi bunu çıkartacağım yerinden. Bağlantı noktasını şöyle göstereyim. Şimdi e, arka kısmı doğru kadrajı yönlendireceğim fakat belki net görüntü alamam. Bu yüzden şimdiden burada göstereyim. Üst kısımdaki bağlantıyı sökeceğim arkadaşlar. Yani şuradaki borulardan gelen, sanıyorum şu üstteki, üstteki borudan gelen boru şunun ucuna bağlı arkadaşlar. Şu uçlardan birisine bağlı. Onu çıkartıp bunu yerinden alacağım. Sonra yenisini takacağım. Nasıl takıldığını size göstermeye çalışacağım. Şimdi şöyle mümkün olduğu kadar yanaştırmaya çalışayım ama gösterebilecek miyim acaba bilmiyorum. Diğer taraftan deneyelim. Evet arkadaşlar, buradan biraz gözüküyor. Evet, şu boru arkadaşlar bakın. Şu boruyu sökeceğim. Oradaki rekoru sökeceğim. Yenisini yerine takacağım arkadaşlar. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, eskisini çıkarttık. Bakın şu anda yeri boş. Görmüş olduğunuz gibi. Nasıl çıkarttığımı da şimdi size bunun üzerinde anlatacağım. Sevgili arkadaşlar, şimdi şurada bir tane somun, bir tane de şu arkada dirsek var. Şu görmüş olduğunuz dirsek. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz üç tane parça. Siyah conta, bir tane somun, bir tane de dirsek. Borunun ön kısmında şurası kalacak arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz şu iki hareketli parça, bir tane de sabit parça. Bu fıskiye kısmı biliyorsunuz. Aynı bunu da çıkartırken, eskisini çıkartırken şu üç parçayı arka taraftan söktüm arkadaşlar. Bunu buradan çektim aldım. Bu kadar. Şimdi yenisini de aynı şekilde geri yerine takacağım. Buradan arkaya doğru gönderiyorum. Şu şekilde. Burayı merkezledikten sonra arka taraftan arkadaşlar önce şu plastik contayı geçireceğim. Bu somunla oraya sabitleyeceğim bunu. Şu şekilde bakın şöyle yandan kesitini göstereyim. Bu şekilde sıkacağım. Bu borunun öbür ucundaki dişi ve en son şu dirsek parçasını oraya sıkılayıp şu görmüş olduğunuz kenardaki borumuzun ucuna bağlayacağım onun rekoruyla, onun somunuyla. Evet, şimdi bağlantısını yapıp yine az önceki gibi size bağlantının nereden olduğunu göstereceğim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bağlantıyı gerçekleştirdik. Şu anda şu üstteki taharet musluğu sevgili arkadaşlar.
Şu şekilde çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu böyle açıkken yan taraftan bağlantısını göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi burada arkadaşlar kamera yetiştiği kadar şöyle. Su sızıntısının olmaması için de bir miktar teflon kullanın sevgili arkadaşlar. Bu dirseğin uç kısmını şey kullanın arkadaşlar. Söylediğim gibi teflon kullanın. Su sızıntısı kalmayacaktır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi de konumu. Evet, bu video ile birlikte banyo yenileme işleminin aslında dördüncü videosu olmuş oldu. Şöyle kısaca özetleyeyim. Kromajlı petek takmıştık sevgili arkadaşlar. Eski beyaz peteği çıkarttık. Kromajlı petek taktık. Bundan sonra yaptığımız işlem, görmüş olduğunuz gibi duş kabinin hem alttaki dört tekerleğini hem de üstteki dört tekerleğini değiştirmiş olduk arkadaşlar. Bunları yeniledik. Daha sonra görmüş olduğunuz gibi bu tuvalet kağıdı tutacağını değiştirmiş olduk, yeniledik. Ve son olarak da taharet musluğu fıskiyesini yenilemiş olduk arkadaşlar. Bu işlemleri peş peşe yaptık. Bu videonun altına da ve tabii ki diğerlerinin altına da bunların linklerini ekleyeceğim. Seri halinde izlemek isteyen, hangisine ihtiyacınız varsa izlemek istediğiniz videolara tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Umarım işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.